Merhaba arkadaşlar, ben Lifluk ve bugün Smash'ın yeni bir bölümüne hoş geldiniz. Yine Rasim Can'la Mert var yanımda. Zaten biz olmasak olmuyor.
Merhaba arkadaşlar. Ben Ertuğrul ve bugünkü bölüm.
Ben de lag var.
Ve bugünkü bölümümüzde Smash oynuyoruz.
Tam da yemek yerken çağırdılar beni, Allah'ım Allah'ım.
Yanımda
Gel buraya.
Doğukan var ve Rasim var.
Bak şimdi. Beyler, planımız şu. Mert'e fokus. Mert'e fokus.
Gelin lan.
Kanka Mert'e fokus.
Allah'ınız varsa gelin lan.
Mert'e fokus kanka.
Gel gel gel.
Tamam kanka tamam.
İkiniz de gelin.
Siktir.
İkiniz de.
<laughs> Diye bağırma bana.
Amına koyduklarım gelin lan.
Küfretme lan.
Gelin oğlum gelsenize lan.
Ölümsün gülün.
Amına koydum.
Lan küfretme, küfretme.
Sikin. Ama sinirleniyorum abi. Aa. Aa.
He
Sen bir aymaz.
Aa.
si va sa ha te o ha
Hı. Yumurta buldum. Ay yumurtlama zamanım geldi. Ay.
he fe fa sa. Benden hamile de. <laughs>
Ne çıktı.
Doğukan. Bak benim yürüyor. <laughs> Espri yaptım.
Bakayım. Mert taşlaştı.
Ne? Ablanız var mı?
Allah! Ah! Hayattayım.
<laughs>
Hayattayım.
<laughs> Ben de.
Hayattayım. Aa! Aha!
Aa, patlamadı. Son bir gece daha cırcır olalım.
<laughs>
Aynalara değil. Sifona bakalım. Bir kabızdım. Sıçıp sıçıp olamaz. Neydi boş ver. Devam <laughs> etmeyin.
Oyununa devam et.
Amına koydum gel gel.
Lan küfretme küfür. <laughs>
Oha redstone devrelerin olduğu yere geldi.
Elmayı alırken düştüm aşağıya.
Abi.
Ya
Oh yes man. Oh
her
Cırcır olalım aynalara değil.
yeah. Motherfucker. Mother. Hum.
Rasim Can'a bakalım bir hayattı.
Ulvis. Ay, <laughs> Ulvis diyecektim, Ulvis dedim lan.
Uçmadı. Bu Ulis ne lan?
<laughs> Lan
Devlis gibi bir şey kanka.
Hayır!
ayı.
Devrimci liseler gibi bir şey.
Bu ne?
Uvliz.
Ulvis.
Devlis gibi bir şey mi amına koyayım?
Aynen aynen. Ağzım dolu şu an, kusura bakmayın.
Bak olmuyor ama bak.
Yemek yiyorum.
Ağzım bir boş olmuyor amına koyayım.
<laughs> Ya. Oğlum küfretme lan. Bir de <laughs> şiveli şiveli küfrediyor
Oğlum ne yapayım doğam?
Burada Doğukan'ın bir içinde kalmış, ölecek yazık.
utanmadan.
Bir daha etmeyeceğim.
Oğlum saldırmayın lan.
<laughs> Çok saçma.
Nerede ölü?
O zaman ne de oynuyoruz?
Oğlum son canım kaldı ya, lütfen ya.
Siye.
<laughs> Sana bu attığım fıkra nasıldı?
Gerizekalı.
Lan.
<laughs>
Selam fıstık.
Beni tutamazsın. Oğlum geçen X-Men'e gittim.
Oha.
Tamam mı?
Ay öldüm.
Acayip gaza geldim şey sahnesinde. Oha. Şey sahnesinde acayip gaza
Bak bak olmuyor ama ben video çekiyorum diye öldürmediydim.
Öldürme, video çekiyorum.
Ama vurma o zaman.
<laughs> Hepimiz video çekiyoruz.
Ya yine geber geber.
Hayır! Ya.
Hayır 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 hayır. Şaka olmadı. Şaka olmadı.
Ayı.
Şaka şaka şaka.
Neyse bak dinleyin.
Tek at. Başlangıçta ölüyordum ya.
Tut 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 tut
Mert.
Heh.
Kankacım lütfen birazcık sessizlik.
Gel sarılalım.
This battle will be my masterpiece.
Ha siktir lan.
Anladın mı?
That's six low.
Sen anlarsın belki.
Anlarım anlarım.
Anladın
Ana buldum.
Anlarım.
mı Mert?
He, ben senin babanım oğlum.
Oo Rasimcan sana neydi bak Mert.
Sana dedi.
Bana diyemez.
<laughs> I'm your father.
Ama sana dedi maalesef.
I'm your father. Ananın ana. Ha tamam.
La o neredesiniz la o?
<laughs> Ölüyordu geri zekalı. Şimdi buradan.
Ya neredesiniz, ben sizi bu aha buradaymış.
Tamam arkandayım.
Salak ya.
Arkandayım. Kör!
Bomba attı.
Kör! Kör!
Aa!
Aa!
Oo patlıyoruz hani ha.
Aa!
Yeah.
Woohoo bebeğim. Come on.
Komşular umurumda değil.
Come on.
Üst komşular umurumda değil artık. Artık umurumda değiller.
Üst komşularım benim umurumda ama.
Seks!
Benim umurumdalar.
Wow.
Aa! Meme fetişi.
Oh yes. Oh yes.
Meme fetişi.
<laughs>
Rasimcan beni aşağı atamıyorsun. Atamıyorsan bana getir, ben atarım.
Neredesin?
<laughs>
Neredesin? Doğukan neredesin amına koyayım?
Yani biliyorsun, adam olsun yeter.
Doğukan.
Ne?
Ecelin geldi, ecelin.
Ecelim sen ne?
Ecelin geldi. Siktir git.
Ah! Ah!
Aa!
Ah! Başımın üstünde yerin var.
<laughs>
Ya ben nerede yukarı çıkıyorum?
Hayır! Ah!
Oh yeah.
Dın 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 dın.
Geber köpeğin evladı. Hoppa! Çok güzel.
Bırak o elindekini evlat.
Senin götünü patlatırım. Git.
Hayır.
Beyler götü patlatmayın lütfen.
<laughs> Ben
Beyler götü patlatmayın.
Beyler geçen bir kabuz olmuşum, tamam mı?
Mert'in götüne patladı mı?
Bir patlattım götü. Of.
<laughs>
Of.
Abi pislik herif, sus sus, Allah senin cezanı versin. Hadi bana fırlat onu. Hadi Pokemon.
Bu ne lan? Oha.
Dın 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 dın.
Oh.
Oha.
Pokemon. Ananı creeper'ını.
Ben düştüm aşağı.
Pokemon. Gotta catch 'em all.
<laughs> Gadake.
Pokemon.
Ana İngilizcesini sadece sen biliyorsun lan.
Tıkşın ya.
Ananın. Bize kılıç sökmez koçum. Elmastan korksak takı diye takmayız.
<laughs>
Elmas takı taktığımdan değil yani, şey yapmayın.
Bay bay.
Adam zengin.
Bebek.
Piç.
<laughs> Ya bağırma bak.
Gel.
Bana küfretme. Biz sizi kickletmedik, banlattık serverdan.
Abi sinir oluyorum. <laughs> Şahin. Şahin.
Sincap.
Şahin siksin seni.
<laughs> Sincap gel buraya. Ki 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 ki.
Aa, ki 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 a K M H M.
Aaaa! <laughs> Sus lan köylü. Allah'ın köylüsü.
Pezevenk.
Abi şu oyunu en çok sizle oynarken zevk alıyorum ya.
Pezevenk.
Pezevenk. <laughs> My mother is Tom.
Lan. <laughs> Abi bu ne? Amına koyayım. <laughs> Oğlum ya.
Rasimcan patlıyor lan ya.
Yo, arkandayım.
Patlayan genç.
<laughs> Gözler, o gözler.
<laughs> Göz yok ki oğlum, kapalı göz.
<laughs> Olsun işte o yüzden.
<laughs> Aa buraya. Oha, <laughs> oha. Spam yerine geldi.
Abi. Aa zıpı tıpı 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 zıpı tıpı zıpı. Patlayan genç.
Burada bir kere daha oynayalım.
Rasimcan hadi zıpla artık. Pokemon gotta catch 'em all.
Nereye gittin lan?
All.
Aa buraymış.
I'm your father. Benim babam mezarda. <laughs> Abi.
Benim dayım mafya diyen var ya, biliyor musun onu? <laughs> Benim dayım mafya, buraları bombalatacağım.
<laughs> Bir dakika.
<laughs> Sonra şey var.
Mafya bombalama işlerine mi bakıyor?
Ben gülürsem herkes gülür.
Ha onu biliyorum.
<laughs> Biliyorum.
Rasimcan bilmese olmaz adam. Allah'ım yarabbim.
<laughs> Ben gülmezsem kimse gülmez.
Bok biliyor. Aa Mert ölmüş.
<laughs> Hatta onun İngilizcesini yapmışlardı.
<laughs> Biliyorum ya.
Oh.
<laughs> Yok hayır şeydi.
<laughs> If I can smile, everybody swimming.
<laughs> Sümülü.
Swimming. Rasimcan.
Neredesin? Neredesin?
Rasimcan.
Ha.
Sıkıyorsa barona gel.
Gel lan. Ay.
Hore watching. Walk away. Salak. Kendi attığın bombaya kendin düştün. Şimdi geberimi izleyeceğim.
Dıksın ya.
Allah Allah gitti.
Son bir gece daha cırcır olalım.
Sence öldü mü?
Mert öldü mü Rasimcan?
Ya.
Lan. Abi adamdaki şansa bak ya. Adamda kurt köpeği şansı var.
Selpakları götümüze sokalım.
<laughs> Ya kanka.
Bir hayattı. Ben kabızdım.
Anam.
Hadi oğlum ya.
Abi 188 adam, ben 165'im.
Çok sıkılıyorum.
Götünü parmakla o zaman.
<laughs>
Kalktı gidiyor lan.
Bence ölmelisin artık.
Kalktı gitti lan. <laughs> Götünü parmaklıyor şu an.
Yok abi yok. Çok dolu.
Ya vuramadım.
Bastın mı ona?
Hayır.
Git ona bas kanka. Bas bakalım ne olacak.
Ha.
Biri bir şey yazıyor. Cool Craft ananın nikahı. Aaaa! Biz sizi kicklettik.
<laughs>
Oo.
Pek bir işe yaramadı bence. Değil mi? Güle güle.
Aynen. Görmedim ki.
Kendime yalan söyledim.
Lan söyledim. Yalnızım bunu ben istedim. Paramparça bütün aynalar.
Paramparça bütün aynalar.
Bence şarkı
Ve
İçimde kan
söylemeyin.
kan revan bir çocuk var.
revan birisi var.
Aa, şarkı söylemeyin bence.
Bir çocuk var.
Sana ne, sana ne? Şarkı söyleriz söylemeyiz, sana ne bundan?
Neredesin?
Ha?
Neredesin?
<clears throat> Mert öldün mü?
He.
Biz seni öldürmedik, kilitlettik. Ananın.
Tamam kes.
Hayır. Ha ha. Oh yes.
Kendime yalan söyledim.
Rasimcan ölemiyorsan bana getir, ben öldürürüm.
Yalnızım, bunu ben istedim. Paramparça bütün dil dolar.
<laughs> Ölmüş.
Ya dildo diyor bak hala.
<laughs>
Torun baltasını buldum. Torun baltasını buldum. Torun baltasını buldum.
Götüne girsin.
Aa! Hayır, hayır. Salak, ben o bombaya kanar mıyım? Aptal.
Çok güzel laf soktum onu da.
Ü. Ben havaya uçtum ama.
Oğlum hadi bitirin ya.
Geberdin mi?
Orada eğleniyor musunuz amına koyayım?
Kanka dur abi, buradan cidden eğleniyoruz ya. Sen ama yoksun. Çok daha fazla eğleniyoruz sen olmayınca. Fırlat.
Ebenizi sikeyim o zaman.
Kafa ya, küfretme!
Ama sinir oluyorum.
Öldü öldü, hadi öldü. Hadi öl.
<laughs>
Eho! Verdim çocuğu. Sucuğu verdim eline. Çocuğu koydum eline. Neyse bitti.
Çocuk.
Nem. Çocuk variation.
Bir gece daha sarhoş olalım. Oğlum iyice bokunu çıkar. <laughs> Tamam.
Oradan dul karı çocuğu gibi bak hala küfrediyor ya.
Son.
Yuh, vuramadım hiç.
<laughs> %20. 24.
Sen kendine bak.
Ben aldım. Hayır. Ya Rasimcan yaptığın ayıp ama yaptığına şerefsizlik denir, arsız köpek.
<laughs> Sen almayacaktın bana.
Mertmiş, Allah Mert cezanı versin Allah.
MC Doğa.
<laughs>
Yaralı şişman.
Yo yeah.
Karnım o kadar aç ki.
İşte o sensin işte.
Yo, rüya içinde rüya.
Sen de
Sanki Inception.
Bir dakika ben geleceğim. Vurmayın dur.
Böyle olmaz son ihtimalli pofur.
dur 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 dur, indir şunu, indir. Çok güzel.
Oğlum nasıl bu?
Ayı! Ne vuruyorsunuz?
Uçtu. <laughs> Oğlum zıplamadı adam. Adam zıplamadı abi ya. Adam zıplamadı ya. Bu arada YouTube açıldı değil mi?
Evet kanka, açıldı YouTube.
Oley. Oley.
Ne oldu? Niye bu kadar sevindin?
Hı? Ya açıldı. Özgürlük giremeyenlere.
Ha, bırak Allah aşkına ya.
Ya.
Sen niye açıldığını daha iyi biliyorsun.
Sen de o kadar mutlu oldun. Öyle zıplıyordun videonda.
Ne zıplaması birader, ben sadece dans ettim kardeşimle.
Zıplıyordun. Zıplıyordun.
Çocuk yazık dedim, çocuk şey olsun diye, sevinsin diye.
Zıplıyordun böyle. Çıpız çıpız zıplıyordun.
Sevineceğiz çünkü kardeşim, özgürlük bu. Parayla anlamaz bu.
Oğlum!
Oy, ya ya.
Parayla anlamaz. Hadi hadi hadi. <laughs>
Göreceğiz göreceğiz, bekle sen. Sen yandın koçum.
Çift zıp çalışmıyor. Çift zıp çalışmıyor.
Çift zıp çalışmıyor değil.
Senin ağzına bir osuracağım var ya.
Zıp çift çift.
Zip şus ne oğlum?
Ninjutsu. Beyler geğirebilir miyim?
İyi.
Mert onu bana bırak neydi ya? Bana atma Elif Lukas.
Oğlum bunu atamıyoruz ki zaten. Bunu kuruyoruz.
Özür dilerim.
İşte kur.
Gelsene bir deneyeceğim nasıl bir şeymiş bu.
Ya git.
Gel.
Lan kafanı bir.
Doğukan. Doğukan.
Efendim.
Kafam sıkıştı kafana.
Bak bak çok acayip bir şey buldum bak gel.
Bakayım.
Bak gel. Oğlum sıkıştım. <laughs>
Kafası sıkıştı. <laughs> Oy.
Mert ayıp oluyor ama hani.
Hani kardeşlik?
Oğlum oyun.
Ha, hani kardeşlik?
Sen kimsin, gel buraya.
Yürü git. De git.
Ya birader ayıp ayıp, Allah'ın cezaları ayıp.
Ayıp Mert, ayıp, vurma.
Daha din sınavından yeni çıktım. Söyleyeyim yani. Hiç uğraşamam.
Yani
Sonuçlara göre cennete gideceğim oğlum.
abdestli misin?
O derece. Yok değilim.
Hamilelik testimi yaptırıyor burada ne? Bak.
Hiç mi din sınavına girmedin Rasimcan?
<laughs> Girince cennetlik olduğunu yazmıyor ama orada.
Oğlum kağıda cami falan çizdim.
<laughs> Resim dersinde sanki.
Oo. <laughs> Pro mümin.
Hadouken!
Yok ki.
Oha! <laughs> Oğlum onu oraya nasıl attım?
Aa, köylü köpeği.
Ha, köylü ne haber lan? Oğlum ben köylüleri seviyorum bir kere.
Arkanda kim var?
Senin
Evet birader, biliyor zaten sevdiğini. Şimdi konuşturtma beni bu videoda.
gibi hoşgörüsüz bir köpek değilim ben.
Aa, ben de girdim.
Oha!
Hiçbir şey olmadı lan.
Ya abi ya.
Olduğum yerde durdum.
<laughs> Mert düştü. <laughs>
Hayım düştü.
Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Geber. Au! Oh, oh, oh!
O kadar değilsin.
Evet, bu bölümün sonuna geldik.
Tam bir şebek gibi seviniyorsun Doğukan.
Bu bölümün sonuna geldik. Kendinize bakın.
Bunu al, bu lafı al, al bu lafı.
Za.
Götüne sok Mert. Ha, söylettirdin. Yani şunca yıllık video <laughs> hayatımda adam akıllı küfrettiğim hiç olmadı.
<laughs>
Götüne sok onu Mert. Götüne sok, tamam mı? Sus, Allah'ın cezası. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Bu kadar mı lan?
Hoşçakalın.